Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla başlayan süreçte, yani bir diyalog ve çözüm süreci diyelim, aslında her bir önceki çözüm sürecinde de olduğu gibi toplumsal kesimlere bir cesaret ve heyecan geldiğini gördük. Zaten ondan sonrasında gelen Mart ayında, Nisan ayındaki hareketlilikler, 8 Mart'ın yıllardan sonra çok kalabalık geçmesi, Nevrozların çok kalabalık geçmesi. 1 Mayıs'a giderken de bu cesareti ayakta tutmak, bu cesaretin verdiği güçle kalabalık ve güçlü gitmek bizim için hem öğrenci gençlik için hem öğrenci işçi birliği için çok önemli görüyoruz. 1 Mayıs'a giderken üniversite kortejlerinin bu sene geçen senekine göre çok daha güçlü gideceğini düşünüyoruz ve öyle gözlemliyoruz. Her ne kadar öğrenciler için yıllar geçtikçe koşullar ağırlaşırken işçiler için de ağır koşullar, tam olarak çalışamayan sendikalar, giderek kötüleşen bir senaryo varken bu hareketliliğin üstüne genel grev çağrılarıyla 1 Mayıs'a güçlü gidilmesi bizim için çok önemli. Hem 1 Mayıs'a güçlü gitmek, 1 Mayıs'tan sonra da bu hareketliliğin devam etmesi, güçlü devam edebilmek, taleplerimizi haykırabilmek için topluma ve özellikle gençlere çağrımız örgütlenmeleridir, birbirlerini örgütlemeleridir, bulundukları alanları örgütlemeleri ve kendi öz örgütlülüklerini de yaratmalarıdır.
Bu yılki 1 Mayıs'ı salt 1 Mayıs olarak değerlendirmemek gerekiyor. Çünkü ülke genelinde bir eylemsellik vardı bir aydır süregelen. Burada gördük ki işçiler, kadınlar, öğrenciler, LGBT artılar bir öfke biriktirmişler içlerinde ve ortaya bir irade koydular. O öfkelerini dışarıya vurdular. Tabi bununla beraber bir gözaltı ve tutuklama saldırısı da oldu. İstedikleri şey aslında o iradeye zincir vurmaktı, o öfkenin dışarı vurulmasını engellemekti ama bunu başaramadılar. Ve gençlik şu anda hala öfkesini ifade edecek alanlar arıyor, sokaklara taşımak istiyor. Bu yüzden 1 Mayıs'ın bu yılki önemi çok büyük, çok kitlesel ve geniş geçeceğini düşünüyoruz. Bu bağlamda YDG olarak biz de kitlesel çalışmalarla gençliğe el uzatmaya çalışıyoruz. Çünkü gençlik bir yerde artık politikleşiyor, siyasetin öznesi olmaya çalışıyor.
Şimdi 1 Mayıs gelirken bu kadar aslında güçlü geçirdiğimiz, çok kitlesel bir şekilde sokaklara aktığımız bir sürecin içinden geçerken bu kitleselliği ve bu gücü alarak 1 Mayıs'a gitmek gerekiyor. Burada öğrencilerin aslında bütün bu direniş odaklarıyla beraber sahneye çıkıp sözünü söylemesi, taleplerini haykırması güçlü geçecek bir 1 Mayıs için çok önemli. O yüzden öğrencilerin kitleselliğinin de burada artması gerekiyor. Buradan da bütün öğrenci gençliği 1 Mayıs'ta taleplerini, öfkesini, isyanını haykırmaya, alanlara davet ediyoruz.
Sunulan bir tasarıya göre işte mesela kadınlar artık özel hastanelerde planlı sezaryen doğum yapamayacaklar. Bedenimize, hayatımıza doğrudan bir müdahale edilen bir süreç. Bunun yanında da işte ekonomik kriz zaten gençliği de, işçileri de, halkımızı da çok fazla etkiliyor. Bu süreçte 1 Mayıs'a giderken aslında bunları da, yani işte yoksulluğu, Gençliğin hala tutuklu olan genç arkadaşlarımızın kuyu tipi hapishanelerde yaşadıkları zorluklar. Ya bunların hepsini biliyoruz ve bunların hepsini artık daha da güçlü haykırabiliyoruz. Çünkü halkın her kesimine artık bu sirayet etti. Biz de bu 1 Mayıs'a en güçlü, en örgütlü şekilde çıkmaya çalışacağız. Ki çıkacağız da.
Emekçilerin, işçilerin, emekçilerin zorlandığı, gençliğin işte ekonomik krizle, baskıcı uygulamalarla baskı altına alındığı, sözünü söyleyemediği, işte bütün yasaklarla karşı karşıya kaldığı bu süreç. Kadınların daha fazla baskıya, aile yılı adı altında daha fazla baskıya maruz kaldığı, Kürt halkının ve emekçi diğer buradaki azınlık haklarının daha fazla baskıya maruz kaldığı bir süreci geride bırakıyoruz. 23 yıllık AKP iktidarı gerçekten ağır bir yıkım bıraktı. Bu yıkım bu sene daha da derinleşmiş durumda. Biz bunu patlayan işçi grevlerinde, sokakları, kampüsleri dolduran gençlik hareketinde, meydanları dolduran kadın hareketinde, kayyuma karşı meydanları yine dolduran Kürt halkının mücadelesinde de görüyoruz. Ve bu süreçte aslında 1 Mayıs belki de daha da önemli bir yerde duruyor. Hepimizin sözünü ürettiği, artık baskıya, şiddete, sömürüye karşı sokakları doldurduğu ve meydanları doldurduğu bir süreci geride bıraktık. Bunun en görkemli günü belki de 1 Mayıs olacak. 1 Mayıs bizler için hem yolumuz işçi sınıfının yoludur diyen biz Devrimci Gençlik Birliği için hem de geniş gençlik kitleleri için önemli bir yerde duruyor. Zaten bilindiği üzere bu krizin içinde hepimiz biraz işçiyiz. Yarı zamanlı işçi, yarı zamanlı öğrenci halindeyiz ve doğal olarak yani sorunlarımız onların sorunlarından farklı değil. Evet, özelleşen yanları var ama buna karşı işçi gençlik el ele mücadele demek, o mücadeleyi yükseltmek, kampüslerden meydanlara taşımak önemli bir yerde duruyor. Bu açıdan bizim için de önemli bir süreç. Bu sürece giderken artık zorbalığa karşı özgürlük diyen, bu zorbalığa yeter diyen bütün gençlik kitlelerinin 1 Mayıs'ta kendi talepleriyle alanları doldurması gerektiğini düşünüyoruz.
Bugün görüyoruz ki faşizmin saldırganlığı en geniş muhalefet kesimlerine kadar yayılmış durumda ve 80 sonrasından beri belki ilk kez bu kadar bir yan yana gelişi, bir ortak birleşik muhalefet cephesi ihtiyacını hissettiğimiz dönemdeyiz. 2024 1 Mayıs'ı Saraçhane'deki o 1 Mayıs'tan sonra 19 Mart sürecinde ilk kez bu geniş halk kitleleri sokaklarda buluşabildiler. Ve biz aslında 19 Mart'ta toplumsal bir patlama gördük ve bunu takiben süreçte. Yine de hani şunu unutmamak lazım, bunun gibi kendiliğinden hareketler siyasal muhtevasını toplumsal çelişkilere kanalize etmediği müddetçe, belli talepler ve hedefler etrafında konsolide olmadığı müddetçe yine aynı kendiliğindenlikle sönümleniyorlar. Gençlik hareketinin karakterini bu süreçte doğru okuyan, doğru gözlemleyen herkesin parti merkezlerinden, bürokratik işlerden, siyasi elitlerden sıyrılıp omuz omuza mücadele etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bizlerin bu noktada Yükselttiği talepler özgür özerk demokratik üniversite etrafında sermaye çıkarına politikaların karşısında emekçileri önceleyen politikalardan yana ve eşit yurttaşlık talebinin yükseltilmesinden yana. 1 Mayıs'ı yeniden emeğin mücadele günü yapmak adına bütün gençliği, demokratları, sosyalistleri mücadeleye çağırıyoruz.